Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, KUR'AN-I KERİM kelime mealinde 83. sayfadayız. Bu sayfa Nisa suresinin 34. ayeti kerimesiyle başlıyor. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. İlk kısmını okuduk. Er-ricalu, erkekler, kavvamune, kaimdirler, kavvamdırlar, yani himayeci ve idarecidirler. Alen nisai, kadınlar üzerinde. Bima fazzale, üstün kılması sebebiyle. Buradaki bima dolayısıyla, sebebiyle gibi bir mana veriyor. Faddale, üstün kılmak demek. Faddale. Allahu, Allah'ın, ba'dahum, onlardan bazısını, yani bir kısmını, ala ba'dın, diğer kısmına, yani bazısına. Ve bima enfeku, ve bima neydi? Sebebiyledir, dolayısıyladır. Enfeku, harcamaları sebebiyledir. Yani erkeklerin aileleri için harcama yapmaları sebebiyledir. Min emvalihim, mallarından. Emval, mallar demek. فَالصَّالِحَاتُ قَانِتَاتٌ حَافِظَاتٌ لِلْغَيْبِ بِمَا حَفِظَ اللّٰهُ وَاللَّاتِي تَخَافُونَ نُشُوزَهُنَّ فَعِظُوهُنَّ وَاهْجُرُوهُنَّ فِي الْمَضَاجِعِ وَاضْرِبُوهُنَّ. Ayet-i kerimenin devamını okuduk. فَالصَّالِحَاتُ, saliha kadınlar ise, salihat, salihanın çoğulu, saliha kadınlar. Qanitatun, itaatkardırlar. Yani hem Allahu Teala'ya itaat ederler, hem kocalarına itaat ederler. Qanitat. Hafizatun, ve koruyan kadınlardır. Hafizat, muhafaza eden kadınlardır. Lil gaybi, yani gaybı, gizliyi, yani kocaları olmadığı zaman namuslarını, iffetlerini koruyan kadınlardır. Bima hafiza. Buradaki bima dolayısıyla, sebebiyle, yine karşılık gibi bir mana anlatıyor. Hafiza, koruması sebebiyle. Kendilerini korumasına karşılık. Allahu, Allah'ın kendilerini korumasına karşılık. Vellati, kimselere, kadınlara. Buradaki vellati, vellezine'nin müennes hali. Hani vellezine erkekler için kimseler, yani müzekkerler için kimseler, onlar manasındaydı. Vellati de kadınlar için onlar manasında veya kimseler. O kimselere, kadınlara, tehafune, yani korktuğunuz kadınlara.
Neyinden? Nüşuzehunne, itaatsizliklerinden. Nüşuz, isyan, serkeşlik, itaatsizlik gibi anlamlara geliyor. İtaatsizliklerinden korktuğunuz kadınlara fe'izuhunne. Fe'izu öğüt verin. Hani vaaz, vaazdan geliyor. Vaaza ya'izu öğüt vermek. Hunne onlara. Vehcuruhunne ve onları terk edin. Vehcuru hani hicret diyoruz ya, hicret ayrılmak, bırakmak, terk etmek. Nerede? Vehcuruhunne onları terk edin, yalnız bırakın. Fil medaci'i yataklarda terk edin. Yataklarda yalnız bırakın. Vadribuhunne fayda vermezse bunlar onları hafifçe dövün. فَاِنْ أَطَعَنَكُمْ فَلَا تَبْغُوا عَلَيْهِنَّ سَب۪يلًا اِنَّ اللّٰهَ كَانَ عَلِيًّا كَب۪يرًا. 34. Ayet-i kerimenin devamı. Fein eğer ata'nekum size itaat ederlerse, eta'ne onlar yani kadınlar itaat ettiler demek. İtaat ederlerse fela tebğu o zaman aramayın. Tebğu aramayın, peşine düşmeyin. Aleyhinne onların aleyhinde sebile başka bir yol aramayın. İnnallâhe şüphesiz Allah kâne aliyyen pek yücedir. Kebiran ve pek büyüktür. وَاِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَابْعَثُوا حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهَا. 35. Ayet-i kerime ilk kısmı ve in eğer khiftum havf ederseniz yani korkarsanız şikaka beynihima araların açılmasından, şikak yarılma, açılma demek. Beynihima o ikisinin arası yani karıyla kocanın arasının açılmasından korkarsanız feb'athu bu durumda gönderin. Ba'ase göndermek demek. Feb'athu gönderin. Hakemen bir hakem. Min ehlihi onun ailesinden yani erkeğin ailesinden bir hakem gönderin. Ve hakemen ve bir hakem gönderin. Min ehliha kadının ailesinden de bir hakem gönderin. İn yurida islahan yuvaffiqillahu beynehuma innallâhe kâne alîmen habîrâ. 35. Ayet-i kerimenin devamı. İn yurida eğer murad ederlerse, dilerlerse, isterlerse. İn eğer demek. Islahan, ıslah olmak, barıştırmak veya ıslah etmek isterlerse yuveffikillahu Allah onları muvaffak kılar. Beynehuma aralarını düzeltmede yani ıslah etmede. İnnallâhe şüphesiz Allah kâne alimen hakkıyla bilendir. Habira her şeyden haberdardır.
وَاعْبُدُوا اللّٰهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ. 36. ayet-i kerime ilk kısmını okuduk. وَاعْبُدُوا kulluk edin, ibadet edin Allah'a, Allah'a ve la tuşriku ve ortak koşmayın bihi ona şeyen hiçbir şeyi ve bil valideyni ve valideyne yani anne babaya ihsanen iyilikte bulunun, ihsanda bulunun. Ve bidil kurba ve akrabaya, zil kurba yakınlık sahipleri demek. Zi sahiplik anlatıyor. Akrabaya iyilikte bulunun. Vel yetame ve yetimlere, vel mesakin yani miskinlere, yoksullara, vel cari komşuya, zil kurba yine bakın yakınlık dedik. Yakın komşuya, vel cari ve komşuya, el cunubi uzak komşuya. Cunubi burada uzak anlamında. Uzak komşuya da iyilikte bulunun. وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ إِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُخْتَالًا فَخُورًا. 36. ayet-i kerimenin devamı. وَالصَّاحِبِ ve arkadaşa, bil cembi yandaki, yakındaki, buradaki cem tabi yan anlamında, yandaki arkadaşa, ve ibnis sebili ve yolda kalmışa, ve İbn-i Sebil yolda kalan demek. Yolda kalmışa da iyilikte bulunun. Ve mâ meleket ve sahip olduğu eymanukum sağ ellerinizin sahip olduğu yani kölelerinize, cariyelerinize, onlara da iyilikte bulunun. İnnallah şüphesiz Allah la yuhibbu sevmez men kimseleri kâne muhtalen kendini beğenmiş olan, buradaki kâneye olan manası verebiliriz. Muhtalen kendini beğenmiş demek. Kendini beğenmiş olan kimseleri sevmez. Fehura ve çok övünen kimseleri sevmez. اَلَّذ۪ينَ يَبْخَلُونَ وَيَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبُخْلِ وَيَكْتُمُونَ مَا آتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُهِينًا. 37. ayet-i kerime اَلَّذ۪ينَ onlar ki yebhalûne cimrilik ederler, cimrilik yaparlar. Ve ye'murûne ve emrederler ennâse insanlara da bil buhli cimriliği emrederler.
Ve yektumune ve ketmederler, saklarlar, gizlerler. Ma atahum kendilerine verdiği şeyleri. Buradaki ma o şeyleri manasında. Ata verdi, hum onlara, Allahu Allah'ın min fadlihi fazlından, lütfundan verdiği şeyleri. Ve a'tedna ve hazırladık lil kafirine kafirlere, kafirler için, baştaki lam için anlatıyor, yani aidiyet katıyor. Azaben ne hazırladık? Bir azap. Nasıl bir azap? Muhine, alçaltıcı bir azap hazırladık. Muhin. Sadakallahul azim. Muhakkak ki Yüce Allah doğru söylemiştir. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.